Devlet diz çökmez.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan TOBB Hizmet Şeref Belgesi ve plaket töreninde konuştu. Devletimiz hiçbir gücün karşısında diz çökmez ve çökmemiştir. Türkiye geldiğimiz noktada bu meseleyi artık bir hal yoluna koymuştur. Devletimizin toprak bütünlüğü, milletimizin birlik ve beraberliği, üniter yapımız, bayrağımız, resmi dilimiz asla tartışma konusu değil.
Kesinlikle çok güzel. Aynı şeyi söylüyoruz. Yani bu karşı neydi belirsiz çeteye verilen bir fırsat. Fazla ağır konuşmak istemiyorum. Şehitlerimize saygımdan dolayı. Bence değerlendirsinler. Hani last gate diye bir cümle, son kapı bunlar için. İnşallah bunu iyi değerlendirirler. Yoksa ondan sonra geri dönüş olmayan yola girecekler. Bak, terörden arındırılmış bir devlet olarak saygılı şekilde gidiyorlar. Sayın devletimiz, Cumhurbaşkanımız beka ve birlik konusunda hassasiyetini de söylüyor. Bu fırsatı iyi değerlendirsinler.